Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz beni sorarsanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Şimdi arkadaşlar peygamber kılıcı çiçeğiyle karşınıza geldim. Bugün bunu dikeceğim arkadaşlar. Sağ olsun Fatma abla bunu bana getirdi. Toprağıyla buluşturacağım. Bayağı bir filizlenmeleri olmuş arkadaşlar. Şimdi bu toprak daha bir, bu çiçek daha bir özel, özellik istiyor arkadaşlar. Burada leğenime çiçek toprağımı alıyorum. Biraz bunu çok sevdiğim için ben buna <laughs> özellikle çiçek toprağı aldım dikmek için. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu çiçek çok sıkışıklığı sevmez. O yüzden ben buna birazcık kum atıyorum arkadaşlar. Gevşek dursun diye. Şöyle arkadaşlar. Bununla daha gevşek oluyor arkadaşlar. Filizlenmesi falan harika oluyor. Mutlaka deneyin bakın. Ben bunu gördüğümde çok hoşuma gitti. Bir arkadaşım yapmıştı. Şöyle arkadaşlar güzelce harmanlayalım. Ben buna bir tane de yumurta kabuğu atacağım arkadaşlar. Aralarına gevşek tutsun diye. Güzelce ince ince kıyıp. Evet arkadaşlar güzelce ince ufaladım. Şöyle bayağı bir karıştırdım. Şimdi arkadaşlar dikimine geçiyorum. Şimdi şöyle beş altı taş atıyorum arkadaşlar. Suyunu altına, direkt suyunu altına alsın. Aşağı deliklerinden tabağına versin diye arkadaşlar. Şöyle çiçek toprağımı dolduruyorum. Kumu deneyin arkadaşlar mutlaka. Şimdi arkadaşlar buraya kadar doldurdum. Burası çok önemli. Bunun dibinin çürümemesi için ben tarçına batırıyorum arkadaşlar. Hem çürümüyor, hem güzel vitamin oluyor, hem de sineklendirmiyor arkadaşlar. Şöyle tam ortasına dikelim. Eğer denemediyseniz tarçını mutlaka deneyin. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle güzelce dolduralım. Buradan Fatma ablaya da çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Bu çiçeği o getirmişti bana. Şöyle arkadaşlar.
Güzelce bastırdım çünkü ben buna kum kattığım için zaten sıkışmayacaktır. Şimdi arkadaşlar can suyunu da veriyorum ben bunun. Kökü bayağı derinde olduğu için suyunu bol vermemiz gerekiyor ilk etapta. Evet arkadaşlar, peygamber kılıcımızı da diktik. Kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açıp beğeni butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.